Ee, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, biraz önce yayın ke-, e, şey, video kendi kendine kapandığı için şu an bir şey yapamadım. Evet. Bu arada Matthijs de Ligt, Dayot Upamecano ve Benjamin Pavard. Bu üçlü bizim yeni stoper üçlümüz olacak. George var burada. yetmiş dörtlük ama ona gerek yok. Evet, istedik, e, istediklerimiz gelmiş. İyi oldu. Alexander Zinchenko. Bir dakika, biz niye sol bek aldık ya direkt? Zinchenko, Luke Shaw. Evet. Luke Shaw'u o zaman bir deneyelim. Çünkü Luke Shaw önemli. Yani Chibble, turnuva ödül parası. Tamam. Eee, Red Bull Leipzig'le oynayacağız. Bir dahaki maçım. Ee, evet. Tek, yani siz hepiniz niye yeni katılıyorsunuz ya? Neyse, on dört beş yüz vereceğiz artık. Marin, Marin'in yedeklerden gelişmesini bekleyeceğiz artık. Luke Shaw bizim uzun uzun süre e, sol bekimizi koruyabilecek bir oyuncu. E, on bir beş yüz direkt değerini verelim. on üç milyon pek çıkmadı Mourinho. Tamam Mourinho. E, on bir sekiz yüz desek kabul ederler mi? Evet, on bir sekiz yüz kabul ettiler. Tamam, hemen bunu hemen e, Luke Shaw'u da transfer edelim buraya. Ki iyi sol bek aldık şu ana kadar. Ee, otuz milyonumuz kaldı sadece. Ama bu bize iki tane daha stoper aldırtır. Ee, şimdi tamam. seksen altı bin biraz fazla istediler şey olarak ama kabul ederiz. Tamam, yüz beş çok fazla ama ne, yapacak başka bir şey yok. Evet, bu oyuncuyu alamıyorsak Axel Zagadou var. Ee, yok, Zagadou değil, Manuel Akanji. Yani üçü de gelse çok iyi olurdu ama neyse. Evet, hepsi yeni katılmış. Neyse, o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Böyle iki parça halinde küçük bir parça daha olacak işte, yani onun için kusura bakmayın lütfen. Ee, kendinize bakın, iyi bakın, hoşça kalın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna e, abone olmayı da unutmayın. Ve e, yoruma eğer devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Şimdi evet, gidebilirsiniz.